Merhaba herkese, nasılsınız? Herkes umarım iyisinizdir. Hava berbat İstanbul'da. Her yere kar yağdı. İnanılmaz derecede kar var burada. O yüzden bağlantı biraz zayıf diyor. Çok özür diliyorum bağlantı zayıf olduğu için ama elimden gelen her şeyi yapacağım. Heh, şimdi düzeldi gibi. Tamam, umarım beni görebiliyorsunuzdur. Süper. Ee, biliyorsunuz bugün, dün haber verdim size akşam otuz günlük bir challenge başlatıyorum. Yeni bir oyun hazırladım sizin için ve e, insanların daha çok e, nerelerde takıldıklarını gözlemledikten sonra uzun senelerce <laughs> artık insanların e, bir şeyleri geçmişte bırakamadıklarını ve e, anda kalamadıklarını ve sürekli geçmişe ve bir şeylere tutunduklarından zaten dün bahsetmiştim birazcık canlı yayında. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, biraz geç oldu ama ancak bitirebildim işlerimi. Yine on biri bulduk. <laughs> O yüzden. Ee, özür diliyorum. İnşallah yarınki challenge'lar bir, bir tık daha e, ön planda daha önce yapmaya çalışacağım. Bir öğlen bir boşluğum var, o arada yapabilirim diye düşünüyorum. Ee, ama çok yoğun bir programım var. Yeni yıla böyle bomba bomba gireceğiz dedik ve bomba bomba girdik gerçekten. Ee, bugünkü challenge'dan hemen kısa kesip konuya girmek istiyorum. Çünkü geç oldu biliyorum hepiniz için. Ee, konumuz şu. Challenge'ın, yani oyunumuzun e, konusu bırak ve yarat. Yani ne kadar çok geçmişi geçmişte bırakabilirsek, şimdi anda tutunduğumuz düşüncelerimizi, şimdi e, geçmişte ve gelecekteki kaygılarımızı, iki kaygıyı da bırakabilirsek o kadar anda kalabiliyoruz ve o kadar farkındalığımızı arttırabiliyoruz. Aslında e, oyunumuzun en çok odaklanmasını istediğim şeylerden bir tanesi bu. Yani sizin anda kalabilmenizi. Sesim çok az geliyor. Okey. Hemen açalım sesi. Acaba geliyor mu? Şimdi nasıl? İnternetim çok kötü. Sürekli donuyor. Okey. Beni duyabiliyor musunuz? İlk önce ondan bahsedeyim o <laughs> zaman size. Beni duyabiliyor musunuz? Cevap verirseniz bomba görünüyorsun baby, süper. <laughs> Seviyorum sizi. Ee, iyi, süper, tamam. Şimdi oyunumuzun e, amaçlarından bahsedeyim ilk önce. Bir tanesi andaki farkındalığınızı, anda kalabilmenizi kolaylaştırmak. Ee, ilk hedefimiz bu. Harika, süper. İlk hedefimiz anda kalabilmenizi kolaylaştırmak. İkinci hedefimiz e, ne kadar işte dediğim gibi geçmişteki hikayelerinizi ve geçmişteki acılarınızı, işte o küçüklüğümüzde daha çok e, bazı acılar yaşıyoruz biliyorsunuz. Bunun için herkesin otuz sene terapiye ihtiyacı yok. Tabii bazılarımızın var. Ben de uzun senelerce terapi alan bir insanım. E, o yüzden terapiye ihtiyacı olanlar gitsinler ama bir tık daha kendini iyi hissedenler bunları süpersiniz. Harika, teşekkürler. Güzel yorumlarınız için merhabalar. <laughs> Hoş geldiniz. Dolayısıyla bunları biraz daha geçmişte bırakabilmek, o acıları birazcık yenebilmenizi, birazcık böyle Onların ne olduğunu bilmeden onları yenmeniz ya da üstesinden gelmeniz ya da onları geride, geride bırakmanız zor. Aynı zamanda bir yandan bunu yaparken, bir yandan bırakmayı yaparken bir yandan da yaratıma devam edeceğiz. Çünkü sadece bırakma, sadece bırakma, sadece bırakma yapmayacağız. Çünkü o da çok sıkıcı oluyor. O yüzden aynı zamanda yaratacağız. Hayatımıza neşeyi, coşkuyu ve daha çok eğlenceyi katabileceğiz. Bu sayede kendi içimizde aslında içimizden dışarı doğru taşan o coşkulu e, ruhumuz biraz daha kendini gösterme fırsatı bulacak ve bu sayede birbirimizi daha çok ilhamlandıracağız. Birbirimizi daha çok ilhamlandırırsak birbirimizi daha çok iyileştirmiş olacağız. E, hasta mıyız? Tabii ki değiliz ama e, biliyorsunuz çevremizdeki olaylardan herkes çok fazla etkileniyor. O yüzden bu oyunun da birazcık sizi bu kıvamdan çıkarmasını istiyorum. Birazcık daha e, kafalardan çıkıp e, hala hiçbir şey duyamıyoruz. Okey. Emin misiniz? Biraz önce iyi demiştiniz. Geliyor mu şu anda sesim? Kesinlikle kardan kaynaklanıyor. Çok özür dilerim ama görüntü iyi diyor. Ben de gayet güzel. Belki siz kendi görüntünüze bakabilirsiniz. Biraz daha yorum alabilirsem şu an duyabiliyor musunuz sesimi? Normalde bir sorun yok gibi görünüyor bende. Süper, gayet iyi. Harika. Dolayısıyla bir yandan bırakırken bir yandan yaratacağız. Bugünkü oyunumuzun ilk günü ve ilk günü dün de söylediğim gibi teman, temasını seç. iki bin on yedinin temasını seç. Senin için iki bin on yedinin teması süper. Çok teşekkürler. iki bin on yedinin teması ne? Sizin için. Süper, süper. İyi, herkes de harika. Çok teşekkürler. Sürekli süper. Ee, şimdi bir örnek yaptım. Ben kendi hazırladığım şeyden size e, bahsedeceğim. Hemen kendimden örnek vereceğim ve bu sayede çok daha net bir şekilde e, süper, çok teşekkürler. Harika, köyden bile iyi duyuluyor <laughs> demişler. Süper. Teşekkür ederim. Ee, belki sonradan izleyebilirsiniz. Sizin bağlantısından kaynaklanıyor sanırım. Tema çok önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü tema odaklanmamızı sağlıyor. Neden odaklanmalıyız? Çünkü eğer odaklanırsak, her hafta bir konuya odaklanırsak, her ay bir konuya odaklanırsak, elli iki hafta var senede, elli iki haftada düşünün neler başarabiliriz, neler yaratabiliriz ve buna biz bilinçli yaratım diyoruz. Bu bilinçli yaratım yapabilmek için her hafta değil, ben size otuz gün önce her gün bir şeye odaklamaya çalışacağım ve otuz gün sonunda bir şey başarmış olacaksınız. Dolayısıyla ilk önce mesela bunun üzerine bir niyetine girebiliriz. Benim niyetim sizin hayatınıza daha çok oyunu, coşkuyu, eğlenceyi ve güzel enerjileri çekmek ve sizin hayatınızdan dramayı tamamen uzaklaştırmak. Sizin niyetiniz ne bu otuz gün için? Belki onu birazcık yazabilirsiniz yorumlara. Belki de e, sadece Düşünebilirsiniz şu anda kendiniz. Tema odaklanmak için çok önemli demiştim. Neden odaklanmak çok önemli? Çünkü odaklandığınız her şey büyüyor. Biliyorsunuz, size daha önce de anlatmıştım. O neye odaklanırsak o büyüyor, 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 böyle kocaman oluyor. Ahenk benim tamam, süper. Harika. Çok güzel bir tema. Bayıldım kelimeye yadigar. Ahenk. Muhteşem. <laughs> Harikaymış. Benim temam coşku ve neşe. Ee, yani sadece coşku da diyebilirsiniz. Joy yani İngilizcesi, Türkçesi de coşku. Ee, ben daha fazla coşkulu bir hayat yaşamak istediğime karar verdim. Ve aslında o bana karar verdi. <laughs> Yani o böyle bir hayat açığa çıktı. Dolayısıyla e, benim temam coşku mesela. İlk önce bir sene için, elli iki hafta için bir tema belirleyin. Yani hayatınızda hangi enerjinin vücut bulmasını istiyorsunuz? Hangi enerjiden daha fazla olsun hayatınızda? Nasıl bir enerji istiyorsunuz? Mesela örnek vermek gerekirse birkaç tane örnek de verebilirim size. Mesela sevgi enerjisi, mesela özgürlük enerjisi, mesela netlik enerjisi, mesela güzellik, umut, ee, kutlama, ondan sonra e, kişisel gelişim olabilir mesela, bolluk, e, genişleme olabilir mesela, dönüşüm, izin verme enerjisi, daha çok akış e, olabilir. Mesela ne olabilir? İlham enerjisi olabilir. Mesela e, tanrıça enerjisi olabilir. Mesela ışıldayan bir enerji olabilir. Işıl ışıl olabilirsiniz. Kendinizi bu yıl böyle ışıl ışıl bir insan yapabilirsiniz. Ee, süper. Galibiyet, coşku. Aynen coşkuya o zaman odaklanacağız sizinle. Başarı olabilir mesela. Daha çok başarı. Ee, özgürlük olabilir mesela. Ee, buna göre iki bin on yedi için komple elli iki hafta için bir tema seçin. Daha sonrasında da e, aylık temalar seçmenizi ben önereceğim. Çünkü ne kadar aylık temalar seçerseniz o kadar odaklı gidersiniz. Hatta ay içerisinde ayı dört haftaya bölüp haftalık temalar seçerseniz o kadar odaklı gidersiniz. Neye odaklanırsanız o büyüyor zaten, biliyorsunuz. Benim sizden istediğim şu. Senelik temanızı seçtikten sonra Tanrıça süper, <laughs> harikasın Bihter. Dolayısıyla benimkisi mesela coşku. iki bin on yedi için tamamen coşku ve neşe hayatıma getirmek istiyorum. Ve bununla daha fazla ilhamlandırmak istiyorum insanları. Bundan sonra beş tane bu temanın altına beş tane daha alt temalar. Yani coşkuyu hayatıma neler getirebilir daha fazla. beş tane daha alt tema seçtim. Onları da sizinle paylaşacağım. O beş temada birincisi enerji, ikincisi sevgi, üçüncüsü oyun, dördüncüsü netlik, beşincisi akış. Eğer bunların hepsini hayatıma getirebilirsem, yani bu enerjileri büyütebilirsem bu sene iki bin on yedide e, ki büyüteceğim. Çünkü bunlara odaklanıyor olacağım. Bunlar için neler yapmam gerektiğini düşünüyor olacağım. Bunlar için yeni fikirler aklıma geliyor olacak onları düşündükçe ben. Bunları yaptıkça ve bunları hayatıma getirdikçe Ne olacak? Bunlar hakkında sizin bu beş tane seçtiğiniz şey hakkında birazcık yazmanızı istiyorum. Mesela enerji. Enerji şu anda sizin için ne anlam ifade ediyor? Ve e, bu enerjiyi neden hayatıma daha fazla getirmek istiyorum? Enerji şu anda benim için ne anlam ifade ediyor? Yani alt temam benim için şu anda ne anlam ifade ediyor? Bunu hayatıma neden getirmek istiyorum? Neden daha fazla buna ihtiyacım var benim? Onu bir yazın. Ee, ve daha sonra bunu nasıl hayatıma daha çok getirebilirim? Birazcık düşünün, yani birazcık beyin fırtınası yapın. Ee, bu sayede bu temalar hakkında en azından neden neyi hayatınıza getirmek istediğinizi bilirseniz, sebebini bilirseniz çok daha kolay getirmesi. Çünkü aklınız sürekli oradan çalışıyor olacak. Ee, okey, birazcık yorumlara bakalım. Teslimiyet, ilham, huzur, mutluluk. Evet, birden fazla seçebiliyorsunuz. Ee, kararsızlık üzerime <laughs> kamyon çöktü. O zaman netlik isteyin mesela. Madem kararsızlık var hayatınızda, daha fazla netliğe ihtiyacınız var. Süper. Ee, ahenk demiştik. Süper. Çok teşekkürler. Dönüşüm. Muhteşem. Ee, bugünün challenge'ı bu. Yani bugünün oyunu bu. Ee, bunu yaparsanız eğer, size garanti ediyorum <laughs> diyeceğim. Çünkü gerçekten oluyor. Ben bunu geçen sene bütün sene boyunca yaptım. Her hafta bir şeye odaklandım ve her hafta hayatım çok daha istediğim şekilde gitti. Aynen netlik. Dolayısıyla bunu inanılmaz derecede tavsiye ediyorum ve hazırladığım bütün programları da bunun üzerine kurguluyorum özellikle. Bu bırakma kısmı değil aslında, bu yaratma kısmı ile ilgili yaptığımız bir şeydi. Her gün ya bırakma ya da yaratma ile ilgili yeni bir oyun hazırlayacağım. Yarınki oyunu henüz düşünmedim ama büyük ihtimalle bırakma ile ilgili olacak. Çünkü onunla ilgili bir sürü şey okudum bugün. Ee, daha fazla nasıl bırakabiliriz? Daha fazla nasıl, neler bize ağır geliyor artık? Hangi kimlikler bize ağır geliyor? Onları birazcık tespit edersek ondan sonra onları da geçmişte bırakabiliriz. Umarım çok sevmişsinizdir bu yayını <laughs> ve umarım yaparsınız, umarım izlersiniz, umarım bu yayın benim niyetim çok fazla insana ulaşır. Ve bu coşkuyu, neşeyi daha çok evlerinize getirmeye devam edebilirim ve bu sayede kendi hayatınızı istediğiniz yöne götürebileceğinizi siz de anlarsınız. Eğer hala anlamalı, anlamayanlarınız <laughs> varsa. Sadelik süper. Çok teşekkürler tüm yorumlarınız için. Her gün böyle kısa kısa videolar yapacağım ve size bazı workbooklar yapacağım. Ee, o yüzden bu e, çalışma kitaplarını da yaparsanız eğer e, onların da size faydası olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yarın. Bay bay. İyi geceler.